bir kadınla aranda nasıl cazibe yaratırsın? Arkadaşlar videoya başlamadan önce hepinize bir uyarı yapmak istiyorum. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar seyretmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu videonun her saniyesinde cazibe ve çekicilik hakkında bilmediğiniz bir şey öğrenebilirsiniz. Bu kanalı takip edenlerin şunu gayet iyi anlamış olmaları lazım. Bir kızla flörtün başlamasını ve ilerlemesini erkeğin yönetmesi gerekir. Eğer hoşuna giden bir kız gördün mü veya sana bir kızın ilgi gösterdiğini fark ettin mi onunla muhabbete girmek, telefon numarası sormak, buluşmayı ayarlamak, ilk öpücüğü kondurmak ve flörtün devam etmesi için adımları atmak senin görevindir. Yani anlayacağın bir kızla çıkmak söz konusu olduğunda erkek olarak iş sana düşer. Bunları yaparak başlangıçları sen yönlendirirsin ki bu genelde erkeklerin çoğu tarafından bilinir ve böyle uygulanır. Bunlar aslında normal çekicilik kuralları olsa da bunları düzgün yapman seni diğer erkeklerden farklı yapacaktır. Fakat bunların dışında seni çok çekici yapan, kızla arandaki cazibeyi fazlasıyla arttıran bazı şeyler daha vardır. İşte bunları birçok erkek maalesef yanlış yapar. Böylelikle flörtün ilerleyen zamanlarında çekicilikleri artacağına düşmeye başlar. İşte size flörtü tamamıyla yönetmenizi sağlayacak ileri seviye yöntemlerden bahsedeceğim. Peki nedir bu kızın sana aşık olmasını ve sana bağlanmasını sağlayan yöntemler? Bir flörtü tamamıyla yönetebilmek için başlangıçları sen belirlediğin gibi sonları da sen belirlemelisin. He? Ona ya dediğini duyabiliyorum. Arkadaşlar, kıza buluşalım mı diye sorarak bazı şeyleri siz başlattığınız gibi buluşmayı bitirerek de böyle şeyleri siz sonuçlandırmasını bilmelisiniz yani ona çıkalım mı diye sorduktan sonra buluşmanın da ne zaman biteceğini sen belirlemelisin. Erkeklerin çoğu bu ikinci aşamayı düşünmezler ve her şeyi doğru yaptıklarını zannederler. Genelde etkileşimler şöyle olur. Çocuk cesaretini toplayarak hoşlandığı kıza gider ve onunla konuşmaya başlar. Bir de bakar ki sohbet iyi gider ki bu güzel bir şeydir. Fakat bu durumda muhabbeti başlattığı gibi zamanında bitirmesi gerektiğini de bilmesi gerekir. Eğer sohbeti kız bitirmeden önce, kız rahatsız olmadan önce ve sohbet çok uzamadan önce bitirirsen, kız seni çok daha çekici bulacaktır ve seninle çıkmaya çok daha istekli olacaktır. O yüzden bir kızla sohbete başlayıp olayı uzatmak yerine onunla konuşmaya başla. Sohbetten ve kızdan zevk almaya çalıştığın gibi onu biraz da olsa tanımaya çalış ve baktın birbirinize ısınıyorsunuz, beraber gülmeye başladınız, ona numarasını sor ve sohbeti bitir. Kısaca şöyle diyebilirsin gitmem gerekiyor. Arkadaşlarım bekliyor. Bana numaranı ver, ben seni arayacağım. Ya da telefonunu çıkarıp ona uzatırsın. O zaten ne yapması gerektiğini anlayacaktır. Ondan sonra da bir mesaj atıp "Hey, seninle tanışmak güzeldi." diyebilirsin. Böylelikle sen de ona numaranı vermiş olursun. Şimdi 3-5 gün beklemelisin ve ona tekrardan "Çıkalım mı?" diye sormalısın. Fakat bunu nasıl yaptığın da çok önemli ne yapmak istersin veya şu günkü planın ne gibi soruları kesinlikle sormuyorsun. Burayı da senin yönetmen ve yürütmen gerekiyor. Bir şey düşün ve ona bunu sun. Bu senin görevin unutma. Örneğin yeni bir kafe açılmış çoktandır gitmek istiyordum. İstiyorsan çarşamba günü saat 8'de orada buluşabiliriz. Buluşma davetinde kısa bir hikaye düşünün arkadaşlar. Ya da şu Kadıköy'deki kafeye bayılıyorum. Sen hiç gittin mi oraya? Gitmedin mi? O zaman yarın 6 gibi orada buluşabiliriz. Evet şimdi bundan sonrası da çok önemli. Çünkü burada yapılan birkaç yanlış var. Sana flörtü senin yönetmen gerekli dedim. Fakat bunu birçok erkek yanlış anlıyor. Sen yöneteceksin de karşında bir insan var. Gerektiğinde ona göre hareket etmesini de bilmelisin. Bu ne demek? ona şurada şu saatte buluşalım mı dedikten sonra eğer kızın daha iyi bir fikri varsa veya o gün ve saat ona uymuyorsa ve burası önemli eğer seninle ilgileniyorsa sana bunu söyleyip başka bir teklifte bulunacaktır. O zaman onun teklifini kabul etmelisin. Bu durumda artistlik yapmanın anlamı yok. Eğer sana alternatif sunmazsa o zaman ona başka bir gün ve saat vermemelisin. Çünkü bu durumda ya senden hoşlanmıyordur ya da naza çekiyordur. Kızla buluştunuz, iyi anlaşıyorsunuz, onunla şakalaşıyorsunuz, belki arada sırada gülerken koluna dokunuyor. Yani buluşma doruk noktasında. Erkek olarak ilk aklına gelen şey şudur. Tabii ki o anda aşk koçun o bildiğimiz organ sana şunları söyleyecektir. Abi işler iyi gidiyor. Bundan faydalanman lazım. Etkileşimi uzatmalısın. Ya da belki başka bir yere gitseniz daha iyi olur aslında bu durumda yapabileceğin en iyi şey buluşmayı bitirmektir. Tabii ki bunu yangından mal kaçırır gibi yapmamalısın. Tabii ki onu arabasına veya dolmuşa götürebilirsin. Böylelikle başlangıçları sen belirlediğin gibi sonları da sen belirlemiş olursun. İnan bana bu psikoloji onun senden çok daha fazla hoşlanmasını ve sana aşık olmasını kolaylaştıracaktır. Peki bunun böyle etkili olmasının nedeni ne? Çünkü bir kadın seninle daha fazla ilgilenmesini, seni çekici bulmasını sağlayan dört özellik vardır. Nedir bunlar? Bir cesaret, iki özgüven, üç irade gücü, dört meydan okuyabilme kabiliyeti. Benim tabirimle zorlu erkek olmak. Eğer onunla konuşup telefon numarasını sorarsan, buluşmayı ayarlayıp öpücüğü kondurursan bunlar ona bu özelliklerin bazılarına yani cesaret ve özgüvene sahip olduğunu göstermiş olur. Fakat bunlara ek olarak sonları sen belirlersen, buluşmayı en heyecanlı yerinde bitirmek gibi veya neyse bunu birazdan söyleyeceğim zaten. Bunlar da senin diğer özelliklere, yani sağlam bir iradeye ve zorlu erkek olma kabiliyetine sahip olduğunu ona göstermiş olur. Hem başlangıçlara hem de sonlara önderlik ederek bütün çekici erkek özelliklerinin kendinde olduğunu ona gösterirsin. Size sonları belirlemekle ilgili Birkaç örnek daha vereceğim. Bunları her kadında uygulayabilirsiniz. Bir kıza mesaj gönderdin. Ondan cevap bekleyip telefona bakıp durmak yerine telefonu bırak ve başka bir şey yapmaya git. İşin bittiğinde cevap verirsin. İşinin ne kadar sürdüğü önemli değil. Ayrıca eğer çok önemli bir şey yoksa illaki son mesajı gönderen sen olmak zorunda değilsin. Bırak son mesajı gönderen o olsun. Bunu mümkün olduğu her zaman yapabilirsin. Çoğunlukla biz erkekler illaki o gereksiz son mesajı atmak isteriz. Hayır kardeşim. Eğer sana illaki cevap vermen gereken bir şey göndermediyse en son mesajı sen gönderme. İyi geceler mesajına illaki sana da iyi geceler yazmak zorunda değilsin. Onu öyle geldiği gibi bırakabilirsin. Ertesi gün başka bir mesaj atarak yine etkileşimi sen başlatabilirsin. Ona çıkalım mı dedin, buluştunuz, buluşmayı en güzel yerinde bitirdin. Şimdi ona seni düşünmesi için mesafe vermelisin. Bu çok önemli. Eğer bir kadına gerektiğinde ihtiyacı olan mesafeyi sağlarsan, o zaman o kadın senden hiçbir zaman kendiliğinden mesafe vermeni istemeyecektir. Yani hiçbir zaman senden uzak olmak istemeyecektir. Maalesef ve ne yazık ki maalesef benim Romalı kardeşlerim bunu anlamamakta zorluk çekiyorlar. İlla ki her şeyi kontrol edecekler. İlla ki kızın derisine nüfuz edecekler. Kardeşim ona ihtiyacı olan özgürlük havasını dozunda sağladın mı sana çok daha fazla bağlanacaktır. Kızla buluşmadan sonra 4-5 gün bekle ve ondan sonra bir daha görüşelim mi diye sorarsın. Daha ona baştan nefes almak için gerekli olan ve senin ileride bir kadınla mutlu olmanı sağlayacak mesafeyi verirsen bu seninle onun aranda güzel bir cazibe yaratmaya başlayacaktır. Ayrıca ben size ne demiştim? Kadınlara özellikle bazı şeyleri zorla yaptırmaya çalışırsan seni kendinden itecektir. Oysa biz ne istiyoruz? Kızın kendiliğinden sana doğru gelmesini istiyoruz. Şimdi söyleyeceğim de size zor gelecek biliyorum. Eğer bir kızı öpüyorsan öpüşmeyi bitiren, kendini ilk geriye çeken sen olmalısın. Bunu o yapmadan sen yapmalısın. Tabii ki bunu öküz gibi yapmıyoruz arkadaşlar. Eğer seni bir daha öpmek isterse sana doğru hamle yapacaktır zaten. Hiç merak etme. Böylelikle onu çok uzun süre öpmek yerine kendini geri çekerek onun da seni öpmek istemesini sağlamış olursun. Son önemli bir şey daha. Baktın bir süredir flört ettiğin kızın sana olan ilgisi azaldı onun ilgisini kazanmak için sürekli onun peşinden koşmaktansa, her şeyi kafana takıp ona sık boğaz etmektense biraz kendini geriye çek ve onun sana gelmesini bekle. Bunu mutlaka onun sana düşünmem lazım ya da biraz mesafeye ihtiyacım var demesinden önce yapmalısın. Böylelikle yine sonları sen belirlemiş ve flörte sen liderlik etmiş olursun. Şimdi size başlangıçları ve sonları belirlemekle ilgili birkaç uçta örnek vereceğim. Eğer bir şekilde ilişkinin biteceğini ya da kızın senden ayrılacağını hissettiysen o senden ayrılmadan senin ondan ayrılman her zaman senin için daha iyi olacaktır. Tamam bu yaptın kızın seninle tekrardan ilgilenmesini senden hoşlanmasını ya da sende kalmasını sağlamaz. Fakat bu kesinlikle senin kendine olan saygını arttırır ve bir sonraki kız da çok daha kendine güvenmeni sağlar. Yani bundan sonra gelecek kadınların seni çok daha çekici bulmasına kesinlikle yardımcı olur. Yine aynı prensip. Sonları sen belirlemiş oluyorsun ki bu da erkeksi bir mantalitedir. Bu sana ilerideki etkileşimlerinde doğal bir cazibe getirecektir. Terk edilmiş olmanın tam aksine. Bu prensipteki harika mantalite de şudur arkadaşlar. Bir kadının yaptıklarına reaksiyon göstermek yerine kadının senin yaptıklarına reaksiyon göstermesini sağlamalısın. Bence kadın erkek ilişkilerinde erkeklerin yaptığı en büyük hatalardan biri. O yüzden size hep söylüyorum. Gerekmediği sürece hareketlerinizi ve davranışlarınızı kadınlara göre ayarlamayın. Eğer bunun tersini yaparsanız genelde kaybeden ve acı çeken siz olursunuz. Evet, videoyu nasıl buldunuz? Yorumlar gelsin arkadaşlar.